Tamam efendim.
Bizim zaten başkanımız kulüp olarak tercihimizi söyledi. Hem başkanımız hem tüm Galatasaraylılar Şanlıurfa'ya son derece sevgiyle, sempatiyle bakıyorlar. Geçmişte burada bir dakikalık bir final vardı. Aslında yarım kalmamıştı. Biz o finali bir dakikada da kazanıp burada kupayı almıştık ama gönül isterdi ki o gün rakip takımla birlikte Şanlıurfa halkına bir futbol ziyafeti sunalım. Bu tadı oluşturamadık. İnşallah nasip olur ama başkanımız da çabalıyor. Biraz önce federasyonla da bir görüşmemiz oldu. Stadımızın maalesef teknik şartları, özellikle Passolig sistemi sıkıntılı. Bakacağız artık, bu bir niyet. Olur olmaz. Biz elimizden geleni yapacağız. Ama zor bir süreç.
Teşekkür ediyoruz. Efendim, sizler ne söylemek istersiniz?
Evet, ben de İbrahim Başkan'a önce teşekkür ediyorum. Öncelikle ziyaretinden dolayı. Tabii biz Dursun Başkan'ın açıklamasına istinaden e, böyle bir girişimde bulunduk. İlk dakikadan itibaren gerek e, bazı kulüplerimizle gerekse federasyonla temasa geçtik. Başkanımızın da dediği gibi burada sorun teknik bir sorun. O teknik sıkıntıdan dolayı e, şu anda çok bunun gerçekleşmesi mümkün görünmüyor ama e, yine de çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki gönül arzu eder ki e, final burada oynansın. Dediğiniz gibi yarım kalan bir maçtan bahsediyoruz. E, burada olursa tabii ki çok memnun oluruz. E, ama e, bu teknik engeller e, olduğu için şu anda e, başkanımızın da belirttiği gibi çok mümkün görünmüyor. E, yine de son ana kadar bekleyelim bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.